Bu da veriyor.
Verdi parayı.
Buradan tam net belli olmuyor da.
Evet, aldı parayı. Cebine koydu ihtiyar amca.
Var.
Bak hemen yürüdü. Görüyor musun?
Şunun arkasına saklanalım da. Sen anlat.
Araç yolda geçen şahsı çevirdi. Şahıs da şimdi konuşuyor. Şahıssa muhtemelen para bozdurmak istedi.
Arabanın içerisinde camı indirdi. Konuşuyor şu an.
Şüpheli araç önümüzde. Plakasız vaziyette ilerliyor.
Komiserim alsan iyi olur.
Çek. Tamam.
Yat yat yat. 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 Yat lan yere.
Tamam yatsın da bunu
Kes kes kes. Kes. Kapat. Polis polis polis. Polis tamam polis.
Ya ayrıl sen, ayrıl.
Şube konuş şube konuş tamam. Araca ait plakalar.
Neden söktün bu plakaları?
Plakalar daha önce iki kere kayboldu. Biri Sincan'da, biri İstanbul Avcılar'da. Ee, kayıtlarda vardır kaybolduğuna dair. Noter üzerine çıkarttık.
Tamam, şimdi niye takmadın peki?
Şimdi işte çalınır diye korktuğum için takmadım yani. Bazen
Sürekli böyle plakasız mı gezeceksin?
sürekli böyle gezmedim. Sadece bir gün gezdim.
Sadece bugün gezdin.
Evet.
Sahte paraları veriyorsun, dolandırıyorsun insanları.
Ee, ihtiyacımın olduğundan dolayı, cezaevinden yeni çıktım. Durumumun olmadığından dolayı iş yok, güç yok.
O yüzden verdin. Ne kadar para verdin bugüne kadar?
Güne kadar ben burada az verdim yani.
Ne kadar verdin?
yedi sekiz tane verdim. İstanbul'da verdim.
Toplam karşılığında ne kadar para aldın tahminen?
Hepsi iki milyar. üç yüz birimden, iki yüz birimden, yüz elli birimden.
Diğer taraf.
Nasıl yapıyorsun bu işi?
Ee, ben Avrupa'dan geldim. Arabama yanaşıyorum. Avrupa'dan geldim. Böyle bir gariban tanıdığım biri var mı? Ondan sonra veya amca senin durumun nasıl? O da diyor işte emekliyiz. Olmazsa sana ben vereyim, şurada biri var bulamadım sana vereyim, helal hoş olsun. Orada yüz var mı diyorum. iki yüz vereyim diyorum. Oradan bana iki yüz üstüne parası iki yüz üstüne veriyor. Ben de paradan bir tane eline veriyorum. bir milyon dokuz yapıyorum diyorum. Çekiyorum gidiyorum.
Nereden alıyorsun bu paraları?
İstanbul Beyoğlu'nda var.
Ee, peki vatandaş anlamıyor mu bu paraların sahte olduğunu?
Anlamıyorlar. Anlamıyor.
Anlamıyorlar. Tamam.